Merhaba Belgo izleyicilere. Melha Melhaba bu ne lan? Merhaba Belgold ailesi. Bu gece çok ciddi bir video yapacağız. Bunu bir kere yaptım bile, yeniden yapacağım. Bakın elimde gördüğünüz çubuklarla bazı insanlar maden arıyor. Bazı insanlar görünmeyen varlıklarla iletişime geçiyor. Ben de bu gece buradaki gördüğünüz labubu oyuncağına bu çubuklar sayesinde birkaç soru soracağım. Yasak sorular, sorulmaması gereken sorular, çok tehlikeli sorular soracağım arkadaşlar. Yani siz denemeyin ve bu çubuklar herkeste işe yaramıyor. Bunu da söylemek isteyeyim. Yani bu çubuklarla böyle soru soruyorsunuz. Bu çubuk böyle olursa kendi kendine, yani içinizdeki o e, enerjiyle böyle olursa evet demekmiş. Böyle olursa hayır demekmiş arkadaşlar. Bu gece de Labubu'ya sorulmaması gereken en yasak soruları soracağım. Bakalım bu Labubu bize cevap verecek mi, vermeyecek mi? Hazırsanız kulaklıklarınızı takın. Böyle sakin bir yerde, karanlık bir yerde, böyle bir atmosferi korkunç bir yerde bu videoyu izleyin arkadaşlar. Çünkü bu videoda neler olacak gerçekten bilmiyorum. Tabii ki videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz, abone olursanız ve paylaşırsanız bu beni gerçekten çok mutlu eder. Hazırsanız o zaman arkadaşlar ilk sorumuzla başlayacağız. İlk sorumuz arkadaşlar, Labubu'ya olmayacak ama daha çok böyle evrene olacak. Yani etrafımda bir spiritüel enerji var mı onu soracağım arkadaşlar. Hazırsanız başlamadan önce bir bir şeyler söylemek gerek. Çünkü bunu böyle hoppala diye yapmıyoruz. Yani hazırlanmamız lazım. Ve bu gece farkına vardıysanız çok iyi hazırlandım. Mumları yaktım. Allah, mumu düşürüyordum lan, ev yanacaktı. Burada böyle bir şeyi yaktım arkadaşlar. İsmini unuttum. Siz hatırlatın, hatırlıyorsanız ben unuttum.
Buraya da bakın böyle şey koydum, yani soğanlarımı koydum ki enerjiler yani gelsin, dolaşsın etrafımızda böyle sağdan soldan, üstten aşağıdan gelsin diye arkadaşlar. Yani daha böyle değişik şeyler yaşayalım diye açıkçası. Şimdi ilk sorum bu olacak. Spiritüel bir enerji var mı etrafımızda? Evetse devam edeceğiz. Hayırsa bu videoyu hiç devam etmeye bile gerekmez. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle bir şey söyleyeceğiz başlamadan önce. Şu an her kiminle iletişime geçeceksem arkadaş olarak dost için geçiyorum. Bana bütün verdiğin cevapları kabul ediyorum ve ondan sonra sen yoluna ben yoluma, neyse aklıma gelmedi bu kadar yani. Hazır mısınız arkadaşlar? İlk önce şöyle omuz hizasında tutuyoruz dümdüz. Ve bir spiritüel enerji var mı? O soruyu soracağız arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Etrafımda bir spiritüel, yani görmediğimiz bir enerji var mı şu an? Yani bir iletişim kurabilir miyiz? Peki. Okey. Yani şu an benimle iletişime geçmeye karar verdin her kimsen. Yani iyi niyetimle buradayım. Ve şu an benimle iletişime geçmek istedin. Yani bir spiritüel enerji varmış. Varmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hayalet çubukları yani böyle sizdeki, yani ellerinizdeki enerjiyle, sıcaklıkla hareket ediyor. Yani sizin konuşma tarzınız, sorduğunuz sorular. Bakın şu an şu anda hareket ediyor. Şu sağdaki sola gidiyor gibi oldu. Değişik şeyler oldu. Şu an emin olmak için soruyu son bir defa soracağım. Bu gece e, bu evde spiritüel bir enerji var mı? Benimle iletişime geçmek e, istiyor mu? Evet. Evet arkadaşlar, şu an sizler de gördünüz bu hayalet çubukları, yani enerjiyle çalışan çubuklar herkesle işe yaramıyor. Şimdi biri alır böyle hi hi hu hu yapar, şöyle yapar, işe yaramaz. Zaten kımıldatsanız bile bakın bu hep düz duruyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir enerji olacak ki içinizden evrene bir enerji yollayacaksınız ve o enerjiyle işe yarıyor ve şu an burada bir yerde bir, bir varlık var ya, bu labubu artık veya başka şeyin içinde. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuza geçelim. Unutmayın bu sorular yasak sorular. Sakın yani şöyle şey alıp da siz de denemeyin. Çünkü bu şeyi deneyince E, hazırlıklı olacaksınız. Yani böyle bittikten sonra da bazı paranormal e, değişik şeyler yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuz. Labubu'ya soracağım. Etrafımda e, benden başka bir enerji hissediyor mu, hissetmiyor mu? Hazırsanız hemen soralım arkadaşlar. Şimdi Labubu'ya soruyorum. Labubu, bu odada benden başka bir enerji hissediyor musun? Wow, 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 wow. Bu kadar çabuk bir cevap beklemiyordum. Gerçekten şu an var ya, bu kadar çabuk bir cevap beklemiyordum. Çok çok hızlı bir cevap oldu bu. Gerçekten şu an ben bile yani şok içerisindeyim. Durun bir daha soracağım emin olmak için ama birkaç kez... Wow, ne oluyor lan? Soldaki birden sağa kaydı. Kameraya doğru kaydı şu an. Bilmiyorum ama belki bir enerji, bir şeyler oluyor arkada. Durun şu an elimi kımıldattım. Şu anda durun. Neden sol tarafa gitti bu lan? Okey, devam ediyoruz. Labubu, şu an benden başka bir enerji hissediyor musun bu odada? What? Bu ne lan? Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz, ellerim kımıldamıyor bile yani şu an. Ellerim kımıldamıyor. Bakın ip de yok. İp de yok yani. İp falan yok. Bakın hiçbir şey yok ki Allah elimi yakıyordum. Kendi kendine oluyor. Şu an benimle iletişime geçmek isteyen birileri var. Birileri değil, bir enerji var. Ve Labubu'ya sorduğumda da benden başka bir varlık var. Bu Labubu olabilir mi? Çok merak ettim şu an. Neyse, üçüncü soruya geçeceğiz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bu olacak. Benden başka e, bir, bir varlığın yerini bana gösterebilir mi? Bu çubuklar. Evet, şimdi soracağım arkadaşlar. Şu an bu elimdeki hayalet çubukları benden başka bir varlığın yerini gösterebilir mi bu evde? Hayır oluyor bu. Arkadaşlar şu an var. Şu an şu an gör, gözükmek yani görünmek, bizimle iletişime böyle bir hani gözükmek istemeyen bir varlıkla konuşuyoruz şu an.
Gerçekten bakın şu an var ya ayrılıyor. Yani bu, bu, bu soruyu sevmedi herhalde. Bu soruyu gerçekten sevmedi herhalde. Oğlum. Durun lan, kendimi çok kötü hissettim. Şu an başım falan böyle şey oldu. Karınca, karıncalandı. Durun durun. Yoruldum lan vallahi, enerjimi kaybettim şu an. Durun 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 durun. Elim falan terledi. Şu an acayip şekilde terledi. Bir mola, mola mı versem? Hayır veremem. Çünkü şu an her şeyi hazırladık. Mola veremem. Ama şu an gerçekten enerjim düştü. Acayip derecede inanamayacaksınız. Enerjim var ya. Uf, acayip düştü şu an enerjim oğlum. Yani başka bir varlığın yerini bana gösterebilir misin dedim. Bu çubukla hemen hayır oldu, gördünüz mü? Çubuklar böyle ayrıldı kendi kendine. Arkadaşlar şu an inanamayacaksınız ama enerjim acayip düştü. Gözlerim falan böyle bir çöktü birden, bir yorgunluk geldi gerçekten. Hazır mısınız? Hazırsanız o zaman dördüncü soruya geçelim. Bu soracağım dördüncü soru var ya, gerçekten beni bile korkutuyor aslında, sormak istemiyorum. Ama soracağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu arada kamera çekiyor mu? Evet çekiyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Dördüncü sorumuz şu olacak. Hazır mısınız? Dördüncü sorumuz şu an bu videoyu çekerken görünmeyen bir varlık beni izliyor mu? What da oğlum, git lan, git oğlum. Git oğlum, bir git ya. Böyle bir şey olamaz. Ama bekliyordum yani, bekliyordum, biliyordum. Enerjim o kadar yüksek, enerjim yüksek olduğu için bunlar bende işe yarıyor arkadaşlar ve birçok kişi de işe yarıyor yani. Araştırabilirsiniz. Araştırabilirsiniz istiyorsanız. Ben şu an enerjimi toplamam gerek. Çok acayip bir çöküş yaşıyorum yani şu an. İnanamayacaksınız. Çok büyük bir şey bir biraz şey yapayım oğlum, iyice kambur şey oldum böyle. Enerjim gitti. Yani şu an biri beni gözetliyor. Bakın gözümü kapatıp yaptım bir daha. Gözümü kapatıp yaptım halde böyle oldu arkadaşlar. Çünkü cevap beni korkutuyordu. Gerçekten çok korkunç ve değişik bir video oldu bu. Çok paranormallı bir video oldu arkadaşlar. Yani bence Türkiye'de görebileceğiniz en gerçek ve en değişik paranormal videosu oldu arkadaşlar. Yani şu an bu videoyu çekerken biri beni gözetliyor arkadaşlar. Evet.
Neyse. Oğlum vallahi burnum falan akmaya başladı lan. Neyse. Hazırsanız beşinci soruya geçiyoruz. beşinci soru ne? Vallahi ben de merak ediyorum. beşinci sorumuz labubu üzerine olacak arkadaşlar. Labubu oyuncağı e, görülmeyen varlıkları kendine çekiyor mu diye soracağım. Bakalım cevabını gerçekten çok merak ettim ben de şu an. Evet şu an kafasına bakayım oğlum. Vallahi kafası da beni korkutuyor var ya. Nefes alayım. Nefesimi aldım. Tamam. Hazır mısınız siz de? Eğer videoyu baştan sona kadar sardırmadan buraya kadar izlediyseniz bunu bana yorumlarda söyleyin. Çünkü şu an ne oldu lan? Şuradaki mum sönmüş. Üfledim diye mi söndü? Görmedim arkadaşlar. Vallahi görmedim. Yakacağım yeniden. Umarım. Allah oğlum. Mumun şeyi döküldü lan. Oğlum düşünün ayağıma gelseydi şu an yanmıştı bacağım. Yemin olsun bacağım yanmıştı şu an. Neyse yakalım yeniden. Çok değişik bir şey. Bu mum nasıl söndü kendi kendine? Uf, yapmıştım, ondan olabilir. Ondan diyeceğim bilmiyorum. Videoyu editlerken göreceğiz. Şimdi sorumuza geçelim. Neydi? Ha, labubu oyuncağı e, görünmeyen varlıkları kendine çekiyor mu? Yani kötü enerjileri. Hazır mısınız? Evet. Şu an labubu oyuncakları görünmeyen varlıkları kendine çekiyor. Lan daha sorumu bitirmedim. So mu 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 aa, mu mu On... Bakamayacağım artık. Bak, bakmıyorum arkadaşlar. Şu an bakmıyorum çünkü dayanamıyorum. Değişik şeyler oluyor gerçekten. Bu ne lan? Neyse ben bu cevaptan bir şey anlamadım şu an. Şu an hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Anlamadım oğlum. Vallahi. Ne oluyor lan? Mum sönüyor. Şeyler kendi kendine dönüyor, hareket ediyor falan. Değişik şeyler yaşıyorum. Vallahi değişik şeyler yaşıyorum.
Arkadaşlar son sorumuza geçeceğiz. Ondan sonra ben bitiriyorum. Çünkü şu an enerji diye bir şey kalmadı bende. Şu an sıfır enerjideyim yani. Eksideyim, düşüyorum. Şöyle oldum. Şöyle başladım, böyleyim oğlum. Kendime. Vallahi terledim lan. Şuram falan terledi. Ellerim terliyor yani, böyle değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Hazırsanız son soruya geçiyoruz. Bu son sorumuz arkadaşlar. Ee, daha çok neydi lan bu? Bu son sorumuz da arkadaşlar çok değişik bir soru olacak gerçekten. Bu da yasak, sorulması yasak bir soru olacak yani. Bu odada, yani bu evde, bu odada bir enerji portalı var mı? Şimdi aranızda birçok kişi bana soracak enerji portalı. Enerji portalı arkadaşlar görünmeyen bir e, enerjiden oluşan bir portal. Yani kapı, bir kapı düşünün, bir kapı, görülmeyen bir kapı ve o kapıdan görülmeyen varlıklar gelip gelip çıkıp gidiyor yani. Anlatabildim mi? Görünmeyen bir kapı diyelim. Sanki kara delik gibi bir şey. Hı, anladınız. Şimdi başlıyoruz. Evet, hazırsanız arkadaşlar son sorumuzu soracağız. Bakalım bu soruda cevap ne olacak? Vallahi buraya kadar izlediyseniz videoyu tebrik ediyorum sizi. Yani ben burada korkuyorum. Ne oluyor lan? Enerjiler bile çıldırdı. Vallahi enerjiler bile kafayı yedi. Evet. Bu odada gör, e, yok lan, ha, yok görülmeyen diyecek. Bu odada şu an var ya, o kadar çok heyecanlıyım ki bak kendi kendine artık hareket ediyor yani enerjimle. Şu an stres, hani heyecanlıyım, stresliyim ya. Kendi kendine kımıldıyor elimdeki zoppalar, görüyorsunuz. Evet. Bu odada görülmeyen, yok lan gene görülmeyen dedim. Bu odada e, enerji portalları var mı? Ne oluyor? Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Şu an hiçbir şey olmuyor. Çok az kımıldıyor ama deminden beri kımıldıyor. <sighs> Yok, evet. Bir daha soracağım. Bu, bu evde enerji portalı var mı?
Git lan, git. Git. Tövbe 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 vallahi. Görüyorsunuz. Vallahi bir git ya. Değişik şeyler oluyor vallahi, şu an değişik şeyler oluyor. Bu şey arkadaşlar, şey otu enerjiyi yeniliyor, sıfırlıyor, durun. Şu an sakinleşti gibi. Okey. Okey okey. Son sorumuzu soralım, sonra da ben bu videoyu bitiriyorum. Bu evde enerji portalı var mı? Enerji, yani enerjik bir portal var mı? Okey, var. Tamam. Gö bir git ya, bir git ya, bir git ya. Bir git ya. Ay, ay, ay. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü bu video gerçekten beklediğimden daha başka bir hal aldı. Başka bir hal aldı. Gözlerime bakın. Resmen şişti şişti oğlum. Arkadaşlar, baştan sona izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bence baştan sona pek izleyen olamamıştır. Çünkü yani çok korkunç, gerçekten çok korkunç ve paranormal ve değişik bir video arkadaşlar. Eğlenceli bir video çekelim derken labubu oyuncağıyla nerede, ay nerede diyorum oğlum, yerde doğruya düştü. <laughs> Ben kendi kendime kafayı yiyorum ama. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben şuranın enerjisini temizleyeceğim biraz şunlarla falan böyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Yeter, bitti bitti bitti. Vallahi bitti.